Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Suudi Arabistan'dan Türkiye'yi kızdıracak açıklama. Değerli izleyenler, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan El Suud, Yunanistan'la Avrupa'nın gazına gelerek Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta gerilimi tırmandıran hamlelerde bulunan Rum kesiminin Orta Doğu ve Avrupa arasındaki bağlantının inşa edilmesi sürecine liderlik ettiğini iddia etti. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Ferhan El Suud, Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret etti. Rum basınında yer alan habere göre Bakan El Suud, Kıbrıs Rum kesimi Dışişleri Bakanı Ioannis Kasulidis'le bir araya geldi. Burada açıklamalarda bulunan El Suud, Yunanistan'la Avrupa'nın gazına gelerek Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta gerilimi tırmandıran hamlelerde bulunan Rum kesiminin Orta Doğu ve Avrupa arasındaki bağlantının inşa edilmesi sürecine liderlik ettiğini iddia etti. El Suud, Rum kesimiyle Suudi Arabistan arasında şu anda turizm, enerji, ticaret, taşımacılık, savunma gibi birçok alandaki on bir karşılıklı anlayış memorandumu ve anlaşmanın revizyon halinde olduğunu belirtti. Suudi Arabistan'ın iki bin otuz vizyonunun ortaklarına sağladığı ekonomik ve yatırım fırsatlarına odaklandıklarını belirten El Suud, Rum kesiminin vizyonlarında önemli bir ortak haline gelmesinden dolayı duydukları memnuniyeti de dile getirdi. Kasulidis de, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa Birliği-Suudi Arabistan ilişkilerinde stratejik bir yaklaşmanın destekçisi olduğunu söyledi. Kıbrıs meselesi ve Kıbrıs'taki güven oluşturucu önlemleri de ele aldıklarını da ifade eden Kasulidis, güven yaratıcı önlemleri ülkenin yeniden birleşmesine ilişkin özlü müzakerelerin yeniden başlaması yolunun açılması için önerdiklerini belirtti. Kasulidis, görüşmenin büyük bir bölümünde Körfez bölgesindeki son gelişmeleri de ele aldıklarını kaydederek, Rum kesimi hükümetinin Suudi Arabistan'a ve halkına yönelik destek ve dayanışmasını da dile getirdi. Öte yandan El Suud, Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'le de görüştü.